Bence bunu izlemeliyiz arkadaşlar.
Kadın erkek her anlamda sizce eşit mi?
Hayır abi, olur mu? Dinde kitapta bile yeri yok abi. Erkek üstün kadından abi. Niye? Biz çalışacak kadın.
Hangi kitabı okudun ya?
Ay.
Ha? Hangi dini, hangi kitap okudun? Kendi dini yarattı.
Kadınlara bakacak abi. Dinde böyle
Kadın çalışacak, ben evde oturacağım, ben evde oturup yatacağım, arvat gibi çalışacak, gelecek bana para mı getirecek? Hangi delikanlı kitabını yazar dayı bu?
He abi, kadınların hepsi abi oturacaklar, erkekler onlara bak.
Şu an yaşıyor mu acaba?
Merak
Kafayla çok uzun sürmez çünkü.
Kulağıma şöyle sesler geliyor.
Yok.
Ama Tayyip'in bu TikTok'lar, miktoklar abi, kadınlar bitti abi. Ha, erkek adam yanında kadın taytla mini etekten gezmedi mi abi? Erkek utanıyor. Lan oğlum utanıyor ha. Erkek taytla maytası mini etekten görünmezsin utanıyor. Ha, niye? Utanıyor he, utanıyor. Bakıyor onun götü görünüyor, onun görünmüyor.
Tayyip kalkıyor kadına şişede hayır diyor. Tamam baş tacı işte dayı. Abi böyle olmaz olmaz. Adam bir tane kadın senden gıcık alıyor. Sen diyecek hapise de. Kadın diyor ki bu bana sulandı. Benim hırzıma geçti direkt paketsin dayı. Hakim dinlemez seni direkt paket. Hayırdır ya.
Hayır.
Hayırdır ya.
Abi bak abi biz erkeğiz değil mi abi? Kadından üstünük abi, biz üstünük. Bilerek olarak da üstünük, güç olarak da üstünük, her türlü kadından üstünük.
Bakacak.
He.
Evinde eşini bekleyecek, yemek yapacak abi.
Üstünük, her türlü kadından He.
mi yazıyor orada?
İsa Mesih. Hocam hoş geldin.
Ben Mehdi.
Yemek yapacak abi.
Doğurabilir miyim? Kadın hamileyken çalışsın o zaman. Çocuk doğurmasın ha.
Gitti ama.
Abi bunlar...
Düşünceniz bu yönde.
Hayır hayır abim, suç işlemesin. Eğer bir ülkenin bak abi, bir ülkenin adaleti hukuku olursa hukuk da onun başında. Bak bekle bekle.
Adalet.
Bak.
Var tabi, var. Adaletsiz bir şey yok. Ama peki yönlendiren kim? He? Devleti yöneten. Evet. Ya kim olacak? O zaman başka ülkeye mi bağlanalım? Ne nasıl?
Türkiye'de bağımsızdır hukuk.
Ne var?
Hukuk bağımsızdır.
Hukuk bağımsızdır. Bağımsızdır nasıl bağımsızdır ki? Bak hele bunlara bir sorun. Ha, senin durumun tuzun kuru. Kim biraz sen bir de o abla bir gelir misin ablam? Bir gelir misin ablam? Buyurun. Ablama.
Geçinebiliyor musun abla?
Geçim zor. Yani bu devirde gerçekten geçim zor. Hiçbir şeye yetişemiyoruz. Tamam bazıları diyor biz geçinebiliyoruz ama hani yanlış. Her şeyin bir yeri var yani. İnsan yağ olmuş bu kadar. Bilmem ne olmuş bir arabaya binip buraya gelmek bile yani düşün dünya parası.
Allah
Paramla.
Tamam işte demek var ki alınmış.
Ben paramla aldım.
Teşekkür ederim abi.
Var. Sen kimsin benim malıma koyuyorsun?
sakin Tamam abi sakin. Eyvallah.
Sen
Tamam abi, tamam.
Hırkız namussuz.
Tamam abi, tamam.
Hırkız namussuzlar. Hele, hele tipine bak. Hele, hele hırsıza bak.
Tipine bak.
Hırsız. Ulan sandın.
Hırsız. Hırsız.
Kimin anası sikilecek?
Teşekkür ederim abi.
Be.
Tamam.
Ekonomimiz nasıl?
İyidir.
Bir de tipleri adamın.
Sanki nasılsın diye sormuşlar.
NPC model yazıyor, farkında mısın?
Bir sıkıntı var mı?
Yok.
Ne orada?
Bir sıkıntı var mı? No, yes. No da gitti.
Yönetim hakkında ne düşünüyorsun?
Sol altta can var, farkında mısın? Manası falan var. <laughs> Mana falan var amına koyayım sol altta. Şuraya baksana.
Ya verdikçe azalıyor bu arada.
Yönetim hakkında hiçbir şey düşünmüyorum.
Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar hakkında da hiçbir şey düşünmüyorum.
Bayramda bir planın var mı?
Yok.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
İşte kime oy vereceğiz abi? Var mı aklında bir isim?
Ne yapıyor bu
2023'te kime oy vereceğim? Var tabii canım. Benim kendi adayım var, kendi başkanım var. Benim belli bir kişiye kalbimde tutuyorum.
Çok ülke.
Cumhurbaşkanı adayım Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş ne zaman geldi? Bu arada ne zaman geldi?
Hı?
Ne zaman geldi Mansur Yavaş?
Her zaman gelecek.
Güney Kaya Tayyip'in çocuğudur lan Mansur Yavaş.
Yok, Hiç Tayyip'in hiç çocuğu olmadı.
Kim o? Olmadı mı?
Olmaz.
Şarabı içsin, karılara geçsin daha güzel. Çirkin. Geç işleri.
Ne diyor
O işleri geç. Mansur Yavaş bu aleme gelemez.
Gelecek.
Adam random atıyor ağzıyla.
Gelemeyecek. Tayyip'i bitirdik.
Aha göreceksin.
Tayyip bitti, bitti, bitti.
A few moments later.
Sen kimi çağırıyorsun ya?
Taksi çağırdık.
2023'te kime oy vereceğiz abla?
Tabii ki CHP'ye.
Ne? CHP mi?
Tabii CHP'ye.
Aa, görüp görüp. Kim o?
Kim o? CHP.
CHP zaten gelemez ki. İktidar olamaz.
Niye olamaz?
Çünkü nankör.
Kim? Ya hadi.
Valla düne kadar geldi mi? Geldi mi bu aleme?
He.
Gelemez. Çünkü Tayyip'in karşısına o duramaz. Tayyip'in karşısına kim o? CHP'nin kim kurucusu?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu CHP'nin karşısında duramaz.
Neden?
CHP'nin kurucusu Kılıçdaroğlu mu?
Sensin.
Oha.
CHP'nin karşısında Kılıçdaroğlu duramaz mı?
Hayır, kurucusu da Kılıçdaroğlu'ymuş. Çok enteresan.
Ay anasını.
Ben Atatürk kurdu diye biliyorum.
Yok be, Atatürk'le alakası var.
Yanlış var kanka.
Aa.
Zayıf zayıf çocuk çocuk.
İyi bir yönetim olunca.
Kim o? Kim o? O ki yönetim kim?
O kadar.
Tayyip neyse olur bu alemde.
20 senedir gördük. 20 senedir gördük.
Ne gördün? Sen hiçbir şey görmemişsin.
Ya.
Sadece dişlerini fırçalayamazsın.
Kim ben?
Sen.
Hadi hadi.
Hayır, kaç günden beri fırçaladın? Bu her gün dişlerini fırçalayabiliyor musun lan?
Bu diş mevzusu ne ya?
Dinle. Ben niye
Bu diş mevzusu ne alaka diyorum ya.
alamadın diş
Ne alaka?
Tayyip'in yüzü değil mi?
Evet.
Hayır.
Evet,
Hayır, Tayyip her şeyi verir size.
Gündemde bir Türkçe ezan tartışması var. Sizce ezan Türkçe okutulmalı mı?
Ne? Kürtçe mi? Hayır olmaz. Kürtçe olur mu ya? Olmaz.
Olmaz yani.
Kürtçe olmaz yani ezan.
Türkçe, Türkçe.
Türkçe zaten Türkçe okunuyor ezan.
Aa ne?
Ne?
Ne? Ama devamı daha çok daha iyi bu arada.
Hangi belediye? Konya yazıyor mu orada? Ne soru?
Ya Nuri.
Arapça okunuyor şu anda.
Nerede okunuyor?
Şu anda ezanımız Arapça okunuyor.
Türkçe okunuyor. Türkçe okunuyor. Bismillah.
O Türkçe nerede okunuyor?
Abo.
İçine bakıyorum ekrana.
Abo.
Murat Paşa.
Evet tamam, Türkçesi zaten bu.
Neresi buraya?
Antalya.
Antalya mı gerçekten?
Ay, değil,
Murat Paşa aynen Antalya.
Antalya mı?
Hayır değil, hayır.
Yok, kesinlikle Arapça değil. Yanlışlık var sizin yani.
Geçinemiyorum diyenler neden öyle diyor? Geçinemiyorum diyenler.
Geçinememe durumu var, yok değil ama.
Ya ben anlamam vallahi yalan konuşuyor.
Olanın
Aç kalsan şu telefonu cebinde gezdiremezsin. Aç kalsam. Ben aç emekliyim ben. Çalışmıyorum. 3 tane oğlum çalışıyor. Ben aç kalsam şu telefonu alamam.
3 tane oğlun çalışıyormuş dayı yalnız, bilgin olsun.
Ama doğru mu? Alabilir miyim? Şu telefonu nereden alsam 5 milyar işte.
Oğlum hangi telefon lan o?
Tamam neden 5 milyar onu bir
Hakikaten o Android mi?
Kanka anlayamadım.
Android bu arada
Doğru mu? Alabilir miyim?
Huawei galiba o telefon ya.
Galiba.
Şu telefonu nereden alsam 5 milyar işte.
Bir dakika. Hangi şerefsiz diye bunu açız diye.
Hayır doğru söylüyor. Ben geçen 3000'e telefon gördüm. MediaMarkt'ta. Açmaya çalıştım, açılmadı ama olsun yani 3000 lira ama. Yani şey ucuz. Tabii. Vallahi vallahi. 3000 lira.
Ya yalan etme.
<laughs> Gördüm ben 3'e de var. <laughs> Ama vallahi adını bir kere olsun görmedim. Orada gördüm yani adını. Öyle bir telefon olduğunu bilmiyordum. M ile mi ne başlıyordu?
Doğru söylüyor.
Hangi şerefsiz diyor açız?
İtham etmeyelim. Geçinemeyenler de vardır.
Diyorum telefonu görsem ağzını burnunu kıracağım. Açtı bir şey yok ya. Benim köyden geldim affedersin kışında.
Ya dayı sizin zamanınızda su yoktu değil mi? Doğru söylüyorsun. Geçen bir tane dayı söylemişti onu. Aynı dayı büyük ihtimal yani ama yoktu su. Tabii. Yağmur suyunu şey arıtıp içiyorlarmış.
Bu dayı şey mi diyor? Açlık yok mu diyor? Full hani herkes tok mu yatıyor diyor.
Evet evet öyle diyor.
Bundan mı bahsediyor? Ha.
Kiretim yoktu şimdi evim var park ama gece gündüz çalıştık. Kahve köşelerinde dolaş, çalışma gitme aç öyle bir şey yok.
Nasılsınız? Görüşemiyoruz.
Görüşürüz her an. Evet. Şöyle söyleyeyim, seçim bekleyen arkadaşlar yanılıyorlar. Olağanüstü hal geliyor. Seçim olmayacak. Ki olursa halk
Dayı falcı mı? Dayı bana fal bak ya.
Yani Ceren bir şey diyeceğim.
<laughs>
Yani uyumaya çalışsam bu adamın sesini dinlesem net uyurum bu arada.
Özür dilerim. Ve zam olduğunu sanmıyorum. Fiyat
Değil mi lan? Bayağı rahatlatıcı bir sesi var.
ayarı var efendim.
Evet ben uyuyorum şu anda.
Fiyat ayarı, zam hiç yok. Avrupa Birliği bizi kıskanıyor. Amerika bizi kıskanıyor. Şunu kafasına
Nereden geliyor? Başka bir gezegenden mi koydular? Vallahi bilmiyorum da yani tuhaflar ya.
soksunlar. Avrupa Birliği Haç Birliği'dir. Haçlıların ekonomik hali. Hiç öyle zıplamaya falan gerek yok. Bize bizden başka dost yok. Ve Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Atatürk'ün manevi oğluyum. Burası yol geçen halı değil. 10 milyon mülteciye ev sahipliği yapamayız. Bunu yaptığımız zaman halk düşmanı oluruz.
Yapıyor ama.
Halk düşmanı. Halk düşmanı da şu an yine seçilir. Neden? Koyun her sene koçunu değiştirir. Bizim cahil halkımız değiştirmiyor 20 senedir. Cehalete bak.
Şu koşullarda kim kazanır peki?
Tayyip Bey kazanır. Tebrik ederim.
Tayyip Erdoğan
Dürüst en azından.
Olmasın bu ülke batar, herkese sesleniyorum.
Tayyip Erdoğan batırdı bu ülkeyi. Tayyip bitirdi. Neye göre konuşuyorsun? Ne içiyorsun lan sen? Aa, terbiyesize bak, kafa bütün.
Ahmet teyze çok iyi. Ne içiyorsun lan sen?
Ya millet açlıktan kırılıyor. Tayyip'miş. Dur be, dürtme bana. Neyse iyiydi.
Bu şey ya, biri beni dürterek konuşunca ana benim vallahi bu şu an benim yani. Dur dürtme bana.
Neydi? Neydi? Bir saniye, neye iyiydi? Tayyip'in neyi?
Aklınızı başınıza alın, aklınızı başınıza alın.
Biraz. Adres ver, ben sana ceviz de yollayayım. Neden? Zaten sizin gibiler sana oy kullandırıyorlar ya. Çobanla senin oyundan yaz. Vah vah. Eğitim şart. Nereye okudun da konuşuyorsun?
Boş ver, sakin.
Eğitim şart. Sizi bu İstanbul'a vizesiz almamaları lazım. Size pasaport lazım. Siktir oradan.
Abi her cümlenin sonunda bir küfür var farkında mısın?
Seçim yaşansa kime oy verdin?
Ne?
NPC geldi. NPC geldi. Model 16.
Model 16.
Model 16 en sevdiğim modellerden.
Erken seçim yaşansa kime oy verirsin?
Tayyip'e. Evet.
Neden?
Tayyip'e.
Tayyip'e.
Neden işte?
İşte Tayyip'e veriyorum.
Hayır yok.
Niye veriyorsun?
Tayyip. Tayyip'e veriyorum.
Tamam işte niye veriyorsun?
Tayyip'liyim onlar. Evet.
Tamam, neden Tayyip?
Videoda kesinti var mı? Hani normalde sorulara böyle mi
Kat mı atıyor acaba yani?
Hani
Sinir bozuldu.
Evet.
Ceren bir soru sor.
Fırat iyi misin?
Evet.
Bugün geleceğim yemeğe.
Evet veriyorum ben. Şey Ceren'e veriyorum ben.
Niye veriyorsun?
Evet.
Ceren değilim demen gerekiyordu.
Hayır Ceren.
Tayyipçi. İnegöllüyüz biz onlar. Tayyipçiyiz.
Neresiniz?
İnegöl. Evet.
Neden veriyorsunuz işte?
Veriyorum işte ha.
Ya abi vallahi.
Sorma işte ya şey bu.
Neden veriyorsun?
Manitayla konuşurken flörtün yanındadır mı?
Al işte.
Ha?
Oy veriyorum işte, onlar veriyor. Başkası verdiğim yok.
Arkada Metin 2 müziği mi koymuşlar? Ben mi yanlış duyuyorum ya?
Değil mi? Lobi müziği gibi.
Neresiniz?
İnegöl. Evet.
Neden veriyorsunuz işte?
Veriyorum işte ha. Oy veriyorum işte, onlar veriyor. Başkası verdiğim yok.
Sinirim bozuldu.
Ulan gene mi rüya be?
Gene mi rüya be? Hadi Atlas arkadaşlar.